Bornova Belediyesi olarak depremlere ve afetlere karşı çok hassas bir vizyona sahibiz. Eğitimin çok önemli olduğu düşüncesiyle öncelikli olarak öğrencilerimize ve vatandaşlarımıza temel afet bilinci eğitimi vermekteyiz. Bünyemizde, belediyemizde jeoloji ve jeofizik mühendisi istihdam eden nadir belediyelerden bir tanesiyiz. Önceki yıllarda mevcut olan 11 adet afet toplanma alanını yaptığımız çalışmalarla 55 adete çıkarmaktayız. Pilot mahallelerde toplum afet gönüllüleri ve ilk yardım eğitimleri vererek afetten sonra uzman ekip gelmeden ilk yapacak müdahaleyi sağlayacak olanaklar sağlamaktayız.
Yer kabuğunu oluşturan kayaçların bir yüzey boyunca kırılması ve oluşan iki parçanın birbirine göre yer değiştirmesine fay diyoruz.
Ana depremi izleyen küçük depremler dizisidir. Herhangi bir zamanı belli değildir. Büyüklüğüyle beraber bir ayda olabilir, 2 yılda sürebilir.
1960 yılında 9,5 büyüklüğündeki Şili depremidir. 1939 yılında 7,9 büyüklüğündeki Erzincan depremidir. Gece yarısı olan bu depremde maalesef 33 bin vatandaşımız hayatını kaybetmiştir.
Depremin büyüklüğü deprem anında çıkan enerjinin bir birimidir. Depremin şiddeti ise depremin vermiş olduğu hasarlı evlerin yeryüzündeki iz düşümüdür.
Hayır, deprem tektonik bir olaydır. Havanın sıcaklığıyla hiçbir ilgisi yoktur.
Şu anki teknolojiye göre depremleri önceden belirlemek olanaksızdır.
Hayır, yapılan bilimsel araştırmalar ışığında böyle bir bulguya rastlanmamıştır.
Depremi önceden belirlemede kullanılan yaklaşık 50 farklı belirti vardır. Yeraltı suyunun yükselmesi veya ısınması bunlardan sadece biri olduğundan dolayı böyle bir yorum yapmak yanlış olur. Evimizde deprem anında üzerimize düşebilecek raf, dolap veyahut da üniteleri sabitlemeliyiz. Ayrıca deprem anında çıkabilecek yangınlara karşı yangın söndürme cihazları bulundurmalıyız ve deprem çantamızı hazır hale getirmeliyiz. Öncelikle sakin olmalıyız. Ev içerisindeysek ve 3-4 saniye içerisinde dışarı çıkma ihtimalimiz yok ise sağlam olan bir baza, sandık ve çamaşır makinesine yan yatıp sırtımızı yaslayarak cenin pozisyonunda depremin geçmesini beklemeliyiz. Deprem anında asla ve asla pencereler, cam kenarları, balkon, merdiven ve asansörlere gitmemeliyiz. Deprem anında dışarıda isek herhangi bir şekilde binaların yanından, ağaçlardan, elektrik ve telefon direklerinin yanlarından geçmemeliyiz. Şayet deprem anında arabada isek hemen alt ve üst geçitlere gitmeyip boş bir alanda depremin geçmesini beklemeliyiz.
Her depremin kendine has özelliği vardır. Büyüklüğü, süresi, odak mekanizması ve zemin özellikleri bunlardan sadece bir tanesidir. Örnek olarak Van'da meydana gelen 7.2 büyüklüğünde yıkılmayan Bayram Oteli depremden yaklaşık 2 hafta sonra 5 büyüklüğündeki bir artçı depremde bile tamamen yıkılmış durumdaydı.